Yengen.
Ben ne yaptım
Bak bu mesela otuz dakikada falan çıktı bu, anladın mı? Yani otuz dakikada falan ya. Videosu var ya Ali Biçim. otuz dakikada bu, bu çıktı mesela bu ya.
ki sana?
Ama,
Amacım kötü değildi.
ama yani şurada bahsedilen şeylere baksana. Şimdi bunu kırk elli yaşında birini dinletsen ya ne diyor der ya bu. Bu ne diyor der ya, bunu niye dinleyelim ki der ya bak.
Beni yanlış
Ama gençler hemen anlıyor bak, farkında mısın? Hemen. Gençler direkt anlıyor.
anladın. Üzerime çok geldi. Oh, yarın bana, bugün bana, yarın
Ya bu şarkı bir bak makarasına yapılmış otuz dakikada bir saatte çıkan şarkı bile burada bizim aslında e, bir göndermemiz var tabii ki de Haluk abi. İnsanlar altına şey yazıyor.
Çalıntı burası e, sıfır kırktan sıfır bire kadar, birinci dakikaya kadar bakarsanız e, Haluk abinin şarkısına da benzemekte. Onu da söyleyeyim yani, o yarım saatte çıkmış bir şey değil diye düşünüyorum ben.
Böyle yorumlar falan geldi ya, anladın mı yani? Bu müzisyenliği ne kadar zor bir şey oğlum, bir düşün, bir genel olarak düşün ya. Adam bir şey anlatmaya çalışıyor. Anlatıyor da kendince. Bazen biz anlamıyoruz. otuz gün falan adam meze ediyoruz ya burada. Makaraya alıyoruz ama. <laughs> Adamın anlatması, sanatçının ayrı bir kafası var yani ama. Hani
sana.
analiz.
Her yerden silmişsin, bir de buradan engelle. Çok da umrumda sanma, karnım doyar yengenle. Kayboldu sanki resmin, konuşmayı da kessin. Story
Ha ha bir de şöyle bir şey de var. Bir de şöyle bir şey de var. Ee, yani şöyle bir fark da var. Kendimin yeterli olmasını beklediğim bir konu daha var. Bu da ses konusu. Çünkü ne olursa olsun ee, ben bu işe tam olarak giriştiğimde herhangi bir efektle bir şeyle falan olsun istemiyorum bir iş. Gerçekten çalıştığım, böyle benimsediğim e, şekilde olsun istiyorum vokaller. Bu yüzden de gördüğünüz gibi aynı parçayı canlı da canlı da seslendirebiliyorum yani.
yarın sana. Her yerden silmişsin, Bir de buradan engelle. Çok da umrumda sanma, karnım doyar yengenle. Kayboldu sanki resmin, konuşmayı da kestin. Story atmışsın ama biraz
Mesela mesela örneğin örneğin